Bu elimdeyse muhtemelen neler yapacağımızı biliyorsunuzdur. Sanal gerçekliğin içerisine gireceğiz. Sanal gerçeklik gerçekten gerçek. Cümlelerime fazla aldırmayın. Ama bugün sanal gerçeklikte mermilere kafa atacağız. Aslında kaçmaya çalışacağız ama muhtemelen kafa atacağım. Zaten şimdi oynarken görürsünüz. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Evet, burada ellerim var. Bu benim sağ kolum, bu da sol kolum ve kaskımız var. Uzun zamandır VR oynamıyordum. Şimdi bunu kafama geçireceğim ve neler olduğunu siz de göreceksiniz. Neredeyim lan ben? Bunu kafama geçirmem lazım ama bir türlü geçiremiyorum. Tak! Lan kafama girsene artık. Kaset takmam lazımmış. Burada kasetler var. Deminden beri olmayan bir şey yapmaya çalışıyorum. Şu an kasetimi taktım. Neredesiniz? Ha, buradasınız. Şimdi artık bunu takabiliriz. Deminden beri bunu takmaya çalışıyorum. Yine takamadım. Evet. Sonunda taktım ve başardık. Burada silah var. Bunu aldığımda mesela buna vurmam lazım. Ve şimdi bunun silahını da aldık. Yani bunu da vurup Allah Allah. Tamam. Tamam, her şeyi hallettim. Bu şekilde bunları böyle döve döve bölümlere atlıyoruz. Mesela bunu dövmem lazım. Gel lan. Puf, hadi bakayım. Böyle parçaladım. Ve bir neredesiniz siz? Gördüm, buradasınız. Ve adamlara bakın, hareket ettiğimizde zaman tekrardan akıyor. Yani ben zamanı hareketlerimle böyle hızlandırıp yavaşlatabilirim. Mesela bunun kafayı şöyle şak yaptım, gitti bunun kafa. Biri var mı lan? <gasps> Allah! Arkamdaymış, görmedim onu. Tamam, bunu da geçtik ve böyle yumruk atıp Allah vurulacak. Burada yavaş hareket etmem lazım. Ateş et, ateş et. Vursana, vurmuyor ki bu da deminden beri. Şişeyle engellerim senin mermini. Ateş etti, tamam, yavaş hareket et. Hop, tamam. Matrix'teyiz bak. Matrix'teyiz. Bu ne? Bu ne, fotoğraf makinesi mi? Ne yapacağım? Seni mi çekeceğim? Bu ne? Aha, burada camlar falan var. Sen şu silahı bana versene. Allah, bacağıma sıkıyor. Bak şimdi onlar gelirken ben bunu alacağım ve şimdi size çok havalı bir hareket yapacağım. Hadi gel. Evet. Evet. Başardım, işte bu kadar. Bu ne? Hesap makinesi mi? Hesap mı yapıyoruz? Şurada şu kadar adam varsa şuna şöyle atarım. Bak buradan bir kurşun geliyor. Tabii ki kahve fincanı ikram edeceksiniz arkadaşlar. Hayatta da böyle bu şekilde mermilerden kahve fincanı sayesinde kurtulabilir. Oğlum bu bayağı tarıyor lan. Vurma bana. Bana vurma, tamam. Bundan da kaçtım. Sağda solda adam var mı bakayım. Bazen arkadan gelebiliyorlar ve görmüyorsunuz. Senin kaç tane mermin var ki? Kafasına gitti vallahi, çok iyi. Çok iyi. Bu şekilde devam edeceğiz. Ölmek yok. Ver o silahı bana. Neredeler? Vurdum buna. Vurmam lazım. Hadi isabet edecek o. Edecek o. Ediyor. Ediyor. Zamanı hızlandırdım, süper. Süper hot. Ateşli bir öldürümdü dedi. Şimdi bakalım nereye geldik. Evet, silah. Bam. Helikopter var. Kaçmam gerekiyor. Tamam, helikoptere kaçmamız gerekiyor bu bölüm. Şimdi bunları böyle tarıyorsunuz. Bak şurada da birileri var. Matrix yaparak kaçmanız lazım. Seni de vurayım. Başka biri var mı silahlı? Yok. Hop, silahını çaldım. Şöyle. Oh. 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 Ha, Polat Alemdar gibi dövüşüyorum şu an. Ha, masaya vurdum. Ateş et bana.
Bu silahı feda edeceğim şimdi. Bak geliyor, geliyor, geliyor. Bam. Silahı feda ettim. Hesap makinesiyle vuracağım. Al kafana, bacağına. Yine de ölüyor. Her yerinden ölüyor. Çünkü bunlar yine nerede olduğunuzu göremiyor. Çünkü bunlar kristal insanlar arkadaşlar. Evet, ondan dolayı. Kristal olduğu için her yerden aynı hasar yiyor. Burada masaya çok yakın, dikkatli olmam lazım. Şu beni tarayabilir. Çok hareket etmeyeyim ben. Sadece sağa sola bakayım. Arkada biri var mı göremiyorum. Buna bir ateş ettim. Bir silahlı daha var. Şimdi şunun tabancasını almamız lazım. Bakın Matrix'teyken şunu ateş etmem lazım. Al kafana. Of. Oradaki de gitti. Ben ne yaptığımı bilmiyorum. Ben yanlışlıkla hareketler yapıyorum. Bak şimdi silah havada döndürüp alacağım. Tabi hareket etmem lazım biraz. Burada masa var. Burayı çok yapmayalım. Neyse geçelim diğer bölüme. Şimdi burada yine tabancamız var. Aldık pat. Bunun silahı tabii ki bize promosyon olarak geliyor. Oo, şurayı şöyle çapraz ateşe tutacağım şimdi. Kurşun gelmedi. Geçtik. Oha, ninja yıldızları var. Çok iyi, çok iyi. Ama ben neredekini açacağım? Arkadan da geliyordur var ya, dikkatli olmam lazım. Sen de şunu al. Sen de şunu al. Bak şuradan gelecek. Geliyor. Tamam, onu vurdum gibi. Sen Allah ıskaladı. Oradakini vurmuşuz bu arada. Ninja yıldızı ile engellerim ben bıçakları. Bak keseceğim şimdi. Bum. Tamam. Diğerini de gönder. Gönder. Adam gönderebilirsin. Sen gel. Yandaki seni görüyorum. Gel. Gönder. Hop, onu da kestim. Devam et. Hayır. Tamam, bu ninja yıldızı beni Allah gittik. Bu sefer bir şey yapamadım. Evet, şimdi silah alıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Yine bu geldi. Senin kafana bir tane çakacağım. Git. Oha, ne yapıyorsun lan? Bir garip vurduk buna. Arkada adam var. Yok. Şimdi mesela karşımda böyle bir tane adam var. Ne haber dostum, iyi misin? Buna dokununca ölüyor. Şimdi burada iki kişi var. Bunu dövdükten sonra yumruk yumruğa dövüşmemiz lazım. Gelin. Ben tekvando öğrendim. Ağzınıza sıçacağım. Hop. Senin o elini kırarım ben. Sana da şöyle çapraz çakarım. Bunlar gider zaten. Arkada biri var mı? Arkada birinin olup olmaması bu oyunda çok önemli. Çünkü görmeden ölebilirsiniz. Bak geliyor geliyor. Ben kung fu öğrendim. At şimdi bana yumruğunu. Geliyor. Bak şimdi. Şimdi bunu sıyıracağım. Alttan sıyıracağım. Allah gitti. Tamam gel. Alttan seni ben bir doçlayacağım şimdi. Bak alta doğru vuruyor bu sefer. Şerefsiz. Nereden vuracağımı da öğreniyor. Muhammed Ali gibi vuracağım şimdi, gel. Bak şu dizini senin kırar. Bak şu kolunu senin kırarım. Bir şey yapamazsın bana, gel. Sana bir tane Osmanlı tokat atacağım, gel. Ya hak. İşte böyle Osmanlı tokatı insanı böyle yapar, görüyorsunuz. Biraz önce Osmanlı tokatı yedi ve böyle gitti. Ben kameranın dışına çıkacağım biraz daha zorlasam. Bu ne, telsiz mi? Hayır. Hayır, savunmasızım. Tamam, doşlamam lazım. At bana. Ateş et. Şimdi yavaş yavaş geliyor. Hayatın film şeridi gibi böyle gözümün önünden geçiyor bir yandan. Matrix gibiyim. Evet, tam önümden geçiyor şu an. Gel.
Gel ateş et bana. Bana ateş et. Evet, oradan zaten vuramaz. Iskaladı. Direkt şu kolu çeksem zaten oradan vuramıyorsun bana. Bence sen bana o silahı hediye et. Teşekkür ederim. Alttan sıkma sakın. Teşekkür ederim. Ne yapacaksın şimdi? Bu uyarı atışıydı. Bu da kafana. Hadi yallah git. Önümde bir tane ninja yıldızı var. Orada da boks torbası var. Onu yumruklamak isterdim şu an ama gerçeklerini yumruklayacağım. Bak bu kafaya tam isabet etti. Görüyor musunuz? Şak diye kafası gitti onun mesela. Şu an diğer ninja yıldızlarıyla şov yapacağım burada. Bunu havaya attım. Oo, bam! Bunu da havaya attım. Yine bir şov daha geliyor. Allah, bunu da kırdım. Biraz dengeli atalım. Bu da gitti. Biraz fazla attım. Biraz fazla gaza gelince böyle oldu. Tamam, bunu hafif atacağım. Böyle biraz hafif atacağım. Evet, bu mesela çok iyi şu an. Şöyle çapraz falsola atıyorsunuz. <laughs> Hayır. Neyse, kum torbasına gitti. Bakayım. Orada da kırıldı. Al. Sana da bu kaldı. Yapacak bir şey yok. Hazır mısınız? Aa, gitti. Tamam, bu sefer halledeceğim. Arkamda da biri var gibi. Şunu al. Arka tarafa bir şöyle yapalım. Güzel ikili combo yaptık ve hallettik. Bu kadar kolaydı. Şimdi sen gel bana yavaştan. Gel. Ben senin kafana bir çakayım. Aa, arkadan da biri geliyor. Ayağımla vururum vallahi. Sen bir şöyle gider misin? Sen zaten kristalsin. Ne bu özgüven ya? Kristalsin sen. Bak şöyle dokunayım. Bak ölüyorsunuz zaten. Adam olun. Adam olun, bulaşmayın bana. Hayır. Bana ateş edecek. Tabii ki de fotoğraf makinesi. Şişe var bende. Şişe var. Niye şişemi kırıyorsun? Al sana küllük atayım. Beni vurmamalıydın. Sana vurmamıştım. Kaybettiğimizde de bizi böyle eski bölümlere tekrardan getiriyor ama sıkıntı yok. Ben tek silahla da hepsini hallederim. Geç. Onlara sinirlendim. Şimdi hepsini döveceğim. Ah, ah. Tamam, kolaydı. Gerçekten mi? Evet. Evet. Sen bir git. Hayır. Çok tehlikeli hareketler yapıyorum şu an. Gel lan. Bak. Bu sefer farklı çapraz vuracağım bak. Aynı hizaya getireyim ikisini de, gelin. Gelin, yaklaştım ikinize de. Sen vurdun, hakkını kullandın. Evet, gel. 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 Evet. Geliyor. Neredesiniz yine görmüyorum ama ben bu işi yapıyorum. Bak bu çok tehlikeli. Buna çok dikkatli davranmak lazım. Bak bu ateş etsin bir. Evet, salak ıskaladı, onu da atamıyor ki zaten. Bak bak bak, şişe mi vuracak? Ah, hele şükür vurduk. Zaten bundan sonrası kolay. Bam. Bu da buradan gelecek. Gel. Evet. Evet. Kaç tane mermisi var? Bitti. Son mermiyle vurduk. Ben ah, masaya vurdum. Önünde masanın olduğunu her zaman unutuyorum. Bu arada bu silahı alacak. Bunun silahı nereye gitti? Şimdi senin silahını mı arayacağım 2 saat? Hayır. Hayır. Alabiliyordum lan az önce. Vallahi aldım. Uzaktaki silahı alabiliyormuşuz. Tamam, bunu bilmem iyi oldu. Getir onu. Bu adamı tarayacağım. Getirin. Sen ne istedin ha?
Şuradan gelecek. Tamam, bunu da hallettik. Evet, taramalılarla bayağı bir tarama yapmam lazım. Şöyle kontrollerimi yaptım. Şöyle bir şey yaptım. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Zaten hepsini halletmişim, gel. Bu bir, bu da iki. Bay bay. Son bir isteğim var. Boom. 2 saat elinde tutuyorsun. Vuracaksan vuracaksın ya Allah. O silah elinde süs tutuyorsun herhalde. Evet, şunu şöyle silahla kırabiliyorsunuz. Tabii ki silahla bunları yapmak da mümkün. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Bak at şunu. Al, kafamdan vurdu ya. En baştan başlatıyor bir de şerefsiz. Şöyle rastgele sıksam zaten ölüyorlar. Buna dikkatli olmam lazım. Evet. Evet. Bam. Ya kafamdan, hep kafamdan vuruluyorum. Tamam, geliyorum lan bu sefer. Bekle beni, bekle. Hepinize yetecek kadar mermi var, merak etmeyin. Tamam, bu da gitti. Geldim. İntikam alacağım. Şuradaki bak, şuradaki şerefsiz çok fena vuruyor. Onu da vurdum. Sen de gidebilirsin artık. Şuradakini vurmam lazım. Bak nasıl geliyor. Hayır. <clears throat> Tamam. Abi şu silahları alıp durmasanız mı ya? Hep silah buluyorlar. Silah bulmaları çok sıkıntı çünkü ben ateş ettiğimde zaman hızlanacağı için benden dolayı benim için daha zorlayıcı olmaya başlıyorlar. Onun için bunları erken safhadayken böyle silah bulmadan indirmek lazım. Oo, bum bum. Bak yine kafadan, ben ne yapayım? Tüm jimnastik hareketlerini yapayım mı şu an? Tamam lan, şu an gerçekten böyle bir senaryo yaşansaydı nasıl davranırdım onu yapacağım. Tamam, güzel yapıyormuşum lan böyle bir senaryoda. Tamam, bunu da böyle tarardım herhalde, ne yapacağım? Tabii ki de hesap makinesi fırlatırdım. Böyle bir <laughs> senaryoda Allah. Hayır, silah gitti. Silah gitti tam. Oo, burada. Ya hak! Sakin olun. Sakin olun. Her şeyi hallettim. Beni vuramayacaksanız burada erkeklik yapmayacaksınız. Burası benim alanım. Hepinizin içinden geçerim. Şunu vuracağım bak, en baştan hepsini halledeceğim artık. Yeter, yeter, sıkıldım. Beni şu an çok sinirlendirdikleri için şu an her şeyi yapacağım şu an bak. Şuradakini ayrı bir tarayacağım. Bak o kafadan gitti mesela şu an. Bir zahmet gitsin. Şu mermiler gelmesin. Sen de al. Son mermi. Hadi bay bay, güle güle. Şunu bana veriyorsun. Sen kullanmıyorsun. Kullanamıyorsun zaten. Sen kafadan yiyorsun. Kristalsin. Al sen de, ateş edecekmiş bir de. Hadi et. Şunu vur. Şunu vur. Tamam, seni vurmazsa ben vururum. Ne oldu? Arkadaşların gitti, tek mi kaldın? Adam ol. İşte böyle adam olacaksın. Oha. Bu ne lan? Oha, sen efsane bir silahşörsün dedi bana. Bana iltifat etti. Teşekkür ederim. Deminden beri arkam dönükmüş. Bunu yeni fark ettim. Bak şuradakiler çok tehlikeli. Bunu vurduk. Oo, silah kurtardı. <laughs> Silah kurtardı. Aha, onu da vurdu. Tamam, bu saatten sonra sıçtınız. Sıçtınız. Oh, buraya geçtim. Deminden beri burası için uğraşıyorum. Hele şükür geçtik. Burada bir silah daha var. Gel bam. Aa, burayı hatırlıyorum, az önce yaptım. Şunları vuruyorsunuz. Bunlar tehlikeli. Tamam, bunu da hallettik. Yanda da biri yokmuş. Bunda bu kadar mıydı? Burayı da hallettik. Ve ninja yıldızları en sevdiğim. Hayır, sola doğru gidiyor. Hayır, ortadan gider misin artık? Deminden beri tüm mermilerimi bunu harcadım gerçekten. Bir tane de taramalı alalım ki. Sen bir gel bakayım şöyle.
Evet, vurdum. O kadardan da bir tanesi tutar. Bir silahlı daha geliyor. Tamam. Buradakiler bana zaten değmez. Bay bay. Güle güle. Güle güle. Arkada da var. Oha. Oha, ben hepinize nasıl yetişeyim? Önce öne gitmem lazım arkadaşlar. Taktik yapıyoruz. Bunu aldıktan sonra şuna şöyle bir selamünaleyküm dokunuş. Vallahi çok dibimdeler. Hayır. Hayır. Tamam, hallettim. Tamam, sıkıntı yok. Biraz zorlanırım diye düşünmüştüm ama bu da yapabileceğim bir şeydi. Lan sen oradan silah mı alacaksın lan? Sen hak etmiyorsun silah almayı. Arkadaşların nerede senin? Sen tek değilsin. Evet, arkada aşağıdan geliyor. Tamam, vurdum bunu, çok güzel. Bunu da vurdum. Mekanı şu an bastık. Onu vurdum mu vurmuşum. Şu mermileri bir doşlayalım önce şunla. Bu bir. Şurada bir tane daha var. Gelsin bu. Bu da iki. Ateş edin edin. Ben merminizi bitirttireceğim sizi. Oha! Oha! Abi ben buna ne yapayım? Bekle, yavaş, acele etme. Bu baya pompalı gibi bir şey atıyor. Son anda. Son anda kurtuldum. Ateş edin bakayım. Ben doşlama yapacağım şu an. Evet, buradan da geliyor. Bak şöyle kolları... Evet, şu an çok iyi gidiyorum. Kolları öne doğru yaptım. Bir şey olmadı. Gelin. Hepsi... Oo, bu bayağı sağlam geldi ama yine vuramayacak. Biraz kolsuz çıktı bu aşağıdaki. Ya yeter, senin kafana atacağım şimdi şu silahı. Merminiz bitmiyor mu sizin? Bende olsa şimdi mermiler bitmişti. Şöyle sağa yapayım hafif. Hadi ateş et. Şimdi sol yapacağım. Evet, bu taktikle beraber yine atamadı. Bu ne? Sen ne biçim kolsuzsun? Al şunu kafana. Al kafana şunu, al kafana. O da bana geliyor mu? Keşke bana gelse. Oraya doğru gitti o. Ateş edemiyorsanız ateş eden biri edecek o zaman. Bak izle, böyle ateş edilir. İzle izle, adam ol. Adam ol. Salaklar sizi, kolsuzlar. Deminden beri yapamadıkları şeyi ben yapıyorum. Aha, dibimde adam varmış. Güle güle. Güle güle. O plaja geldik. Bam. Oy, o silah kurtardı. Teşekkür ederim. Sen bir gider misin? Teşekkürler. O silahı bana ver ya. Şu helikopterdeki de adam olsun. Oha! Oha boss. Vallahi kafadan vuruyor gibiyim. Mermiler havada çarpışır mı? Bir tane daha vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Geçtik mi burayı? Daha geçemedik mi? Yukarıda adamım var bunun. Arkam sağlam. Ya önce camı kırmam gerekiyormuş bunu vurmak için ama ikisini de yaptım zaten. Şimdi şu bacağıma değmesin ha. Buradaki tek tek vuruyor. Tamam. Oradaki beni vuramadı zaten. Biraz ıskaladı. Şuna vurur mu? Değer o, değer. Tamam. Seni bir, şunları şöyle bir silahla bir engelleyelim. Gel lan. Gel. Gel hadi gel. Daha kaç tane ateş edeceksin? Gel. Bekliyorum. Tüm mermini harcadın zaten. Yumrukla mı gelecek? Mermileri bitiyor mu bunların? Bitmiyor mu? Gerçekten sizin merminiz bitmiyor mu? Böyle tarayacağım beni. Gel. Dibime kadar gel. İstediğin kadar burada dans edebilirim. Gel. Şöyle şunu alttan vuracağım. Bak buna Osmanlı silah vuruşu. Bam. Bu da gitti.
Bam. Valla birazdan kafayı yiyeceğim bu hareketlerle. Dikkat et. Şimdi şuradan çıkacak. Hazır olun. Oh. Son anda. Her şey güvende. Salak, öyle ateş edilmez. Böyle edilir. Mal. Mal. Burada silahlar var. Hem de bayağı var. Şimdi sana şöyle ben bir tarayayım. Sen çok ateş edecek gibi duruyordun. Sen de ateş edeceksin. Sen de ver. Sen de ateş ediyorsun. Verin. O bir de doşladı bak oradaki ateşleri ha. Evet. Oh, son anda. Tamam. Güzel. Bunu da vurduk. Bunu da geçtik. Neredeyim? Yine helikopterin... Neredeyim lan? Aa, arkada mısınız? Helikopter geliyor. Helikopter geliyor. Kazandım. Kazandım, bitti. Oh, terledim. Terletiyor. Alnım kızarmış bunu takmaktan. Ve biraz belim ağrıdı ama hareket ettik. Spor yaptım. Bir nevi video çekeceğim ayağına spor yaptım. <laughs> Güzel oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ben eğlendim. Gerçekten fiziken oynadığım ve eğlendiğim bir oyun oldu. Bu tarzda diye... Dur konuşacağım, izin verin bir saniye. Bu tarzda VR videolarını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Abone olup videoyu beğenirseniz videoların sayısı artar. Daha da çok çekerim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Buradaki kartlardan diğer videolara gidebilir. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben dediğim gibi ayaktayım. Ayakta olduğumda sizi yalnız bırakıyorum buradaki videolarla. Seçim yapmanız için fırsat veriyorum. Bay bay.